Merhaba arkadaşlar, ben Aysu Macit, ana sınıf öğretmeniyim. Bugün sizlerle sayı çarkı oyunu oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Sayı çarkımızda 1'den 10'a kadar rakamlar bulunuyor. Şimdi çarkımızı çeviriyoruz. Gelen rakamdan bir önceki rakamı yazıyoruz. Ve gelen rakamdan bir sonraki rakamı yazıyoruz. Ve tekrardan çarkımızı çeviriyoruz. Yine gelen rakamdan bir önceki rakamı yazıyoruz. Ve gelen rakamdan bir sonraki rakamı yazıyoruz. Oyunumuz bu şekilde devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.